Tekrar merhaba arkadaşlar. Şimdi bu Pi Network'la ilgili bir video yapalım istedim. Şimdi bu Pi Network'un gelişim süreçlerini bir konuşalım. Hemen intromuza geçelim. Bu konuların çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü ben ekosistemleri çok araştırdığım için, ekosistemler üzerinde çok durduğum için gelecek vadeden projeleri incelemeye özen gösteriyorum. Hemen intromuza geçelim. Daha sonra bu konuyu hemen irdeleyelim. Şimdi arkadaşlar Pi Network. Ben geçen sene bu konuyu paylaşmıştım. Birçok kere birçok sesli chatlerde ben bu ekosistemin çok harikulade iyi ilerleyiş sağladığını, Bitcoin ve Ethereum'a rakip olabileceğini söylemiştim. Ve bunu bir defada değil en az 100 defa anlatmıştım sesli chatlerimde. Şimdi bizde şöyle bir şey var. Global bazda bizim hani Türkiye'li yatırımcılara bakacak olursak eğer bir şeyde para yoksa ona çok giriş yapmak istemiyorlar. Neden? Hep çünkü bizim bulunduğumuz coğrafya, hani bir laf var ya arkadaşlar, coğrafya, doğduğun coğrafya kaderindir diye bir laf var. Bulunduğumuz coğrafyada bu işin gerçekten çok ayyuka bir şekilde, yani bir bilinçsiz bir şekilde insanları dolandırılmasından dolayı bu işlerden insanlar biraz tedirginleşiyor. Ve ileri segmentte 3 ay 4 ay arkadaşlar şey olmayınca, yani bir ilerleyiş sağlamayınca insanlar bu sistemlere güven duymuyorlar ve bu güveni de belirli bir süre sonra telefonların içerisindeki uygulamaları silerek ya da buradaki hesaplarını kapatarak bir şekilde buradan vazgeçiyorlar. Şimdi ben geçen seneden bu yana neden bahsetmiştim arkadaşlar? Pi Network diye bir sistemden. Şimdi Pi'nin kendi bir uygulaması var arkadaşlar. Biliyorsunuz uygulamayı indiriyorsunuz. Oradan gerekli uygulamanın gerekli gereksinimlerini tamamlayıp orada günlük 24 saat içerisinde 24 saatte bir butonuna basarak telefonunuzun açık veya kapalı olması şartı yok. Mining yaparak size Pi coinler veriyordu bu uygulama. Yaklaşık olarak 2-2,5 yıldır ben bu uygulamayı kullanıyorum. Ailemin içerisindeki insanlar da kullanıyor. Her gün aralıksız bir şekilde 24 saatte bir zaten uygulamadan uyarı geliyor. Ben giriş yapıp bu butona basıp bir şekilde bu butonun uygulamasını işleme koyuyorum ya da start yaptırıyorum her gün. Şimdi bununla ilgili bayağı da bir birikmiş bir Pi coin'im var. Şimdi bunda ben ağ altyapısını anlatmama zaten size gerek yok. Siz ağ altyapısını Nasıl olsa biliyorsunuz arkadaşlar güvenlik çemberini, KYS'yi falan, birçok kişiye de KYS geldi. Yani bana da geldi arkadaşlar. Ben yaptım şu anda KYS'de doğrulama da yaptım. Birçok kişinin doğrulamasını da yaptım. Şöyle bakacak olursak arkadaşlar, ya mantıken düşünürseniz ya Bitcoin 10 sentten 1 sentten bedavadan çıkmış bunlar yani. Bitcoin de bedava olarak çıkmış. Şimdi 20 bin dolar, yakın tarihte 69 bin dolar olarak görmüşüz. Neden Pi Network bu kalite standartlarını yakalamasın? Mantıken düşünün arkadaşlar. Şimdi bir Pi Network'un ekosistemini incelediğinizde, ben keza inceledim. Bunu kaç aydır da anlatıyorum. Şu anda alım satımla ilgili Pioneers'lara da, yani bu hani bu işi yapan, hani bu işin içinde olan bazı ülkeleri pilot noktası gibi kullanıp orada alım satımlarda bir deneme, yani main ağını test eden bir ekosistem oluşturdular arkadaşlar. Bunun ticaret anlamında, merkeziyetsiz para transferi anlamında, yani ekosistem olarak birçok firmanın içerisinde yer alması anlamında birçok şekilde bu sisteme entegre edecekler ileri dönemde. Şimdi işin en püf noktası ne biliyor musunuz arkadaşlar? 35 milyona yakın bu işi yapan Pioneer'lar var arkadaşlar. Pioneers'lar var daha doğrusu. Pi kullanıcıları var benim gibi. Şimdi bu 35 milyon kişinin bu uygulamayı kullanması global bazda, yani bu dijital kripto dünyasında borsaların ve büyük para babalarının, büyük şirketlerin ya da bankacılık finans sektörünün dehşet bir şekilde böyle ağzını açıp böyle bu işe talip olacak bir ekosisteme yani kapılarını sonuna kadar açmaya çalışıyorlar. Son dönemlerde benim gördüğüm bu. Özellikle bu Pi'nin hani bu ekosistemi bakacak olursak ya merkeziyetsiz değil mi arkadaşlar? Yani neticede tamam siz KYS'yi yapıyorsunuz ama para transferini buradan Endonezya'ya, Endonezya'dan Çin'e, Çin'den Amerika Birleşik Devletleri'ne, Amerika Birleşik Devletleri'nden Küba'ya, Küba'dan ne bileyim size Japonya'ya kadar ya da Türkiye'ye kadar ya da Irak'a, İran'a kadar böyle bir ağ oluşturmuş arkadaşlar. Merkeziyetsiz bir ağ oluşturmuş. Bu aslında Satoshi Nakamoto'nun Bitcoin'i kurduğundaki hayali bu değil miydi arkadaşlar? İşte bakın bu adamlar da yıllardır bu sistemin ekosistemini yani aynı böyle nasıl bir inşaat duvarı yani oluşturur gibi böyle tepeye doğru çıkara çıkara kat çıka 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 oluşturmuşlar.
Pi Network bana göre geleceğin Bitcoin'idir arkadaşlar. Bakın ben kendim araştırmalarımda gelecekte yani 2020'lerin sonlarında, 2028'lerde, 2030'larda inanın bana Pi Network'u ilk 5, ilk ekosistem olarak ilk 5 ve onun içerisinde görebilecek bir sahip bir sistem oluşabilir. Şimdi tam olarak biz hani ne kadar üreteceklerini belirtmiyorlar takım olarak. Hani coin arzının ne kadar olduğunu bilmiyoruz ama yani arkadaşlar dün ben bir ipucu topladım. Yani bunun gerçekliği tam da ben gerçektir ya da kesin bilgidir diyemem. Çin'de acayip bir şekilde bu coin'in bir şekilde toplandığı 15.000 Pi coin karşılığında Mercedes bir arabanın satışı yapıldığı ve birçok böyle bazı ürünlerin satışında kullanıldığı ve gelen bilgilerde bir Pi coin'in 100 dolara denk geldiğini, Türk lirası olarak bazı yerlerde hani ben bunları biraz da daha irdelediğimde bir Pi coin'in 100 TL olacağı, ne bileyim kimisi tarafından bir Pi coin'in 100 bin dolar olacağı gibi böyle afaki yani hani tam net bilmeksizin böyle laflar ortaya atılıp duruluyor. Şimdi biz <laughs> beklentimiz ne arkadaşlar? Bir Pi coin'in bizim emeğimize dayalı olarak yıllardır bunun girip bu mining sistemini kullanarak butonuna basarak bu işlemi yapmamız bize netice itibariyle bir emek harcadığımız için bir gelir getirisi olması lazım. Şimdi bunun için de Pi Coin'in bu kadar küçük böyle rakamlarla 1 dolar dahi olsa bana inanın güzel bir şey getireceğini düşünüyorum. Ve yakınımdaki ailemdeki insanların toplamıyla beraber. Şimdi şöyle bakacak olursak arkadaşlar, Bitcoin de merkeziyetsiz değil miydi arkadaşlar? Arkadaşlar merkeziyetsiz bir sistem oluşturmuşlardı. Şimdi hani size ben her şeyi bir hani böyle şey gibi böyle nasıl söyleyeyim puzzle gibi birleştiririm. Geçen sene Elon Musk çıkıp da şu lafı söylemişti, hatırlıyor musunuz canlı yayında? Bıkmadınız mı artık bu elektrik enerjisini boşa harcamaya, bu mining sistemini ekran kartlarıyla habire elektrik enerjisini böyle boş bir şekilde kullanmaktan artık bunlardan bıkmadınız mı? Normal bir bilgisayarın mining yapma sistemine ne zaman geçiş yapacaksınız? Bu teknolojiyi ne zaman bu teknolojiyi insanlığa sunacaksınız demişti. İşte bunu tam da Pi yapıyor arkadaşlar.
Bu uygulama elinizde kullandığınız telefonların hangisinde olursa olsun bir şekilde günde bir defa butona basarak hiçbir elektrik veya şarj harcamadan telefon kapalı dahi olsa dahi sizin telefonunuzda mining yaparak bir sonraki 24 saate kadar saniye olarak hesaplayarak size coin topluyor. İşte bu ekosistem şöyle bir terazinin kefesine koyduğunuz zaman ya Bitcoin ile Ethereum'a rakip olamayacak bir statüsü var mı? Yeter ki bunu global bazda elle tutulur evraklarını görebilmemiz ya da bunların sağlanabilecek ortamı olması lazım. Ha, ona da geleyim hemen. Pi Network'un arkadaşlar peer to peer ya da business to business ya da ben işte bu hani Amerika Birleşik Devletleri'nde, Avrupa'da, Çin'de birçok yerde network ağının kullanımıyla ilgili, pazarlama ağının kullanımıyla ilgili marka başvuruları ve sertifika başvurularında bulunduğunu ben biliyorum arkadaşlar. Geçen seneden bu yana araştırdığım bir konu. Bunların da yapılmasıyla beraber önünde ne kalabilecek ya da ne durabilecek? Arkadaşlar bu Solana gibi değil ki, bir AVAX gibi değil ki sıfırdan kurulup global bazda sadece dijital ekosistem kuran bir coin değil ki arkadaşlar. 35 milyon kullanıcıya hizmet veren bir coin ve bunlarla ilgili ekosistem, coin demeyeyim de ekosistem, dijital para dünyanın, bu özgürlükçü dünyanın kullanımına açılmasını sağlayacak bir altyapı. Bunun bir Bitcoin'le ya da Ethereum'la rakip olmaması için bir şey var mı arkadaşlar? Yani mucize denilecek bir şey var mı? Yarın bir gün bu ETF'lerin kabulüyle beraber, spot ETF'lerin kabulüyle beraber, Ethereum'un almasıyla beraber dünyadaki global bazda bankacılık, finans sektörünün Pi gibi bir coin'e ETF almaması gibi bir olasılık var mı? Ya da bu ekosisteme bir şekilde şey yapacak bir altyapı kurmayacakları anlamını siz düşünebilir misiniz? Öyle bir şey yok arkadaşlar. Ki keza kuran insanlar tamamı Kaliforniya Üniversitesi'nde kurmuş, burada geliştirmiş. Bu işin bilimin tam da altyapısından gelen insanlar bunlar. Yani benim size diyeceklerim yani yapmadıysanız, değerlendirmediyseniz dahi ben hani kimseye yatırım tavsiyesi vermiyorum. Ki keza bu bir yatırım tavsiyesi de zaten bu coin zaten alım satımda şu an kullanılmıyor. Hiçbir şekilde de yatırım tavsiyesi veremeyiz zaten.
Yani bir şekilde bir maddi değer olsa deriz ki ne tam ben size şey yapamıyorum ama yine de size son kez yatırım tavsiyesi değil. Ama ben şu anda sıfırdan bir kullanıcı olarak açsam, kendimi örnek veriyorum ya da işte kızım açsa ben ne yaparım arkadaşlar? Hemen bir yıllık, 2 yıllık bir kitler stake yaparım. Kitler stake yaparım çünkü yarın bir gün stake'leri kaldırma ihtimalleri de var. Ya da borsalarda borsalanma ihtimalleri var. Ben bununla ilgili de yılbaşından sonra Crypto.com borsasının bu coin ile ilgili, ekosistemle ilgili çok üstünde durduğunu gördüm. Makalelerinde okumuştum. Ki birçok borsa böyle bir şeyi, ekosistemi tabii ki bünyesinde ister. Borsaların varoluş nedeni de bu zaten. Ekosisteme yeni bir yenilik katmak, yeni müşteriler katmak, yeni yatırımcılar katmak, ondan sonra değerinin yüksek bir yere getirilmesini sağlamak. Mevzunun bütün elementleri bunlar arkadaşlar. Ben size bir kompozisyonun giriş, gelişme ve sonuç kısmı gibi anlatmaya çalıştım. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hepinize esenlikler dilerim.